Arkadaşlar merhaba. Şimdi şöyle bir tane evimiz var. Yürüyerek ona gideceğim. Etraf komple çevrili bir arazimizin içindeyiz ve full bir zeytinlik. Zeytinleri siz sayın, ben saymayacağım. Şimdi burada tam kapının ağzında arabayı bıraktım çünkü yol boyu yürümek istediğim için. Muhtemelen ikinci bir video çekebilirim. Etrafımız komple çevrili. Burası muhtemelen iki bin üç yüz metre civarı bir yer. Yani kendi hesabıma göre e, söyleyeyim iki bin üç yüz iki bin dört yüz metre olması lazım ama full bakımlı görüyorsunuz zaten bayağı bir zeytin ağacımız var. Vallahi sayıyı burada çok zor sayarım. E, çünkü muhtemelen bir yüzün üzerinde var. Yani benim saydığım kadarıyla yüz değilse de bir doksan vardır yani. Ki yüzün üzeri diye düşünüyorum ben. Şöyle daha güzel arkadaşlar. Evet, burada içinde evimiz var. Görüyorsunuz. Arabayı bıraktım bilerek buraya böyle <laughs> yürüyerek gelmek istedim. Hani burası çok güzel bir köy bu arada. Muğla Milas Kafaca. Bilginiz olsun. Şöyle görün etrafı da. Ondan dolayı size iyicene güzel bir video çekmek istedim arkadaşlar. Şöyle evimizi de gösterelim. İçine girmeyeceğim. Şöyle arkadaşlar her şeyimiz hazır. Yapılmış. on numara beş yıldız kurulu. Böyle gösterelim.